Şu an Taksim'den geldik. Şu an Çapa Hastanesi'ne geldik. Çapa Hastanesi'ne indik. Bugün pazar diye geziniyorum ben. Şimdi buradan tramvaya bineceğim karşıda. Ondan sonra şeyde ineceğim Cevizlibağ'da. Metrobüse bineceğim. Metrobüsten Avcılar, Avcılar'dan Çatalca arabasına bineceğim. Ondan sonra yarın işbaşı biliyorsunuz. Ben de bu YouTube'da takılma amacım bir tane bayan bulup evlenmek aslında. Benim maksadım o. Yani sakın yanlış anlamayın. YouTube'den para falan aldım yok. Ben öylesine çekim yapıyorum, atıyorum. Yani herhangi bir ücret falan aldım yok. Sakın beni yanlış anlamayın. Hani isteyen beni beğenir beğenmez. O sizin kendi görüşünüz tabii. Ama hayatta yani öyle ben para falan almıyorum. Allah'a şükür çalışıyorum. Paramı helalimden kazanıyorum. Çok şükür. Evlenmek istiyorum tabii. Zaten o iş olduktan sonra ben bu sitelerden falan hepsinden çıkacağım. Sigortalı çalışıyorum. SSK'lı çalışıyorum işte. İçme suyu dolum fabrikasında çalışıyorum. İnşallah bir kısmetim çıkar. Evlenirim. Herkese hayırlı günler, mutlu pazarlar. Dileklerimle Engin Tezcan.